Öncelikle merhabalar. Şimdi programımın çalışıp çalışmadığını göstermek maksadıyla böyle kısa bir video çekeyim dedim hocam. Şimdi 2 yazdığım zaman şöyle plot. Daha sonrasında hold demedim. Hold'a basmadım. Yani 1 dediğim zaman, plot dediğim zaman yeniden çizdi. Hala redde. Tabii bunu şöyle gösterelim. 2 dedim. A'yı değiştirdim. Şu anda tek bir parametreyi değiştirerek ilerliyorum. Hold'u göstermek için. Hold'u basmadım. Şu anda hold'a bastım. Tuttu. Daha sonra şuraya 4 dedim. Plot dedim. İkinciyi çizdi. Lakin rengi değiştirmediğim için sıkıntı oldu. Tekrar plot dediğim zaman şu şekilde kırmızı çizdi. Daha sonrasında şurayı 1 yapalım. Yellow diyelim. Plot dediğim zaman sarı çizdi. Başka bir parametreyi değiştireyim. Buradan mesela Fi'yi 60 yapayım. V'yi de 2 yapayım. Evet, 2 yapalım. Bunu da blue olarak çizeyim. Bu şekilde çizmiş oldum. Clear figure dedim. Daha sonrasında tekrar plot dedim. Çizdi. Exit dediğim zaman da programı düzgün bir şekilde çalıştı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.